Arkadaşlar herkese merhaba. Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına çok güzel bir videoya çıkıyorum. Bugün hep birlikte dönüşümümüzü tamamlayacağız. Seviye atlayacağız. Bakalım e, zirve iki yüzü geçtiğimiz zaman, altıncı dönüşüm bittiği zaman e, ne kadar güç alıyoruz? Biraz sohbet muhabbet eşliğinde tutacağım bu videoyu. Çok fazla arkadaşım çünkü biraz sohbet muhabbet eşliğinde e, bir şeyler istedi. Video istedi. Çok sıkılıyorlarmış. E, bu arada hani bu tarz böyle hani sohbet muhabbet eşliğinde ne bileyim işte hani yemek yerken falan izleyebileceğiniz böyle e, keyif alacağınızı düşündüğüm içerikler üreteceğim. E, hani yemek yerken falan böyle ne bileyim işte gülüp eğlenip zaman geçirebileceğiniz. Ben mesela yemek yerken video falan izlemeyi çok severim. E, hani öyle bir içerik üretmeyi planlıyorum. Bizi takipte kalın. Bu arada bahsetmek istediğim şey şu elimde gördüğünüz seksi bebek. Abi bakar mısınız? Mükemmel değil mi ya? Yani bu en iyi silah soğuk. Ya benim acayip hoşuma gitti. Yani görüntü olarak var ya böyle deliriyorum resmen, kafayı yiyorum. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Yani çok güzel görünmüyor mu? Bu arada şöyle göstereyim. Ee, şu. Bunun ne kadar güç verdiğini de söyleyeyim ben size. Burada yüz altmış sekiz bin güç veriyor olarak gösteriyor. Ee, arkadaşlar bu en iyi silah soğuk bir nokta iki milyon güç veriyor. Yani çok fazla hani uçuk bir güç vermiyor. Şuradan geçeyim. En iyi silah soğuk bir nokta iki milyon falan veriyor. En iyi silah ruh da mantıken, e, ortalama olarak bir buçuk milyon falan güç verir. Ama ben burada tabii ki de en iyi silah soğuk tercih ettim. Çünkü bilgi olasılığı veriyor ve koruma veriyor. Fakat, e, bu çok agresif. Yani ruh, e, ben biraz savunmacıyım. Yani savunmaya taraf olmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hani can, savunma bunlar, yani can değil de çok fazla. Hani savunma bence önemli bir şey. Çünkü mesela bossların da canı var. Ama tabii ki de biz onları kesiyoruz. Yani bence savunma önemli. O yüzden bu koruma, bilgi olasılığı falan verdiği için karakterden şöyle göstereyim. Bilgi olasılığı üç nokta sekiz yüz sekiz şu an. yüzde üç yani. Bu bilgiyi işte direnişi falan ne kadar arttırırsak o kadar iyi ya. Bu en iyi özellikleri yükseğe çekmek için e, ben en iyi silah soğuk tercih ettim. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Yani çok güzel. Diyelim ve uzatmayalım, sizi sıkmayalım. Dönüşümü tamamlayalım. Bakalım ne kadar güç verecek, telefonumuz ne kadar donacak. Ee, biliyorsunuz dönüşümü tamamladıktan sonra on dört mühür sentezine geçeceğim. Buradan da mühür de sentezleyeceğiz hep birlikte. Diyelim ve <clears throat> Bismillah deyip aydınlatalım.
doksan sekiz K verdi. Dönüşümü tamamlıyoruz. Gücümüz bu arada, e, beş, elli iki buçuktu. Şu an sadece dönüşümü tamamlayarak, e, üç yüz küsür, üç yüz otuz K gibi bir güç elde ettik. Tamam kanka. Git diyelim bakalım. Ha. Bu uzaylı geliyor açıldı. E, uzaylı geliyor da ben size detaylı olarak bunun videosunu çekeceğim. Ne olduğuna dair, nasıl yapabiliriz, ne yapabiliriz. Bunu size detaylı olarak anlatacağım ama şimdi, e, dönüşümü tamamladık. Bakalım ne veriyor, ne vermiyor. Önce girelim buradan. Tabii ki de B elmas ödüllerimizi toplayalım. Çok güzel. Buradan üçüncü zümrütümüzü de aldık. Mücevher işleyebiliyor muyuz? Hayır. Bu arada eritmeden ruh dökümüne gelip, e, yeni açılan ruh dökümü yüzüğümü ben burada yüzüğe puan saklamıştım. Çünkü burada seviyesini atlattığımız zaman bilgi olasılığı, saldırı gücü ve hasar bonusu gelecek. Buradan sıfır nokta sıfır altı bilgi olasılığı, e, bana iyi güç verecektir diye düşünüyorum. Bu arada video başında elli iki buçuk milyonduk. Bakalım bu videoda hepimiz hep birlikte ne kadar güç atlayacağız, ne kadar güç kazanacağız. Bu arada bütün taşları harcamama rağmen maşallah yani sömürdü bizi ama yine de açamadık. Şimdi gelelim şöyle, kalan puanları da rastgele atıyorum. Şimdi gelelim tekrar geriye. Önemli gel-, olan kısım burada tabii ki de, e, mühürlerimiz. Şimdi öncelikle mühür sentezinde ben burada şimdi kılıcım, bilekliğim, yüzüğüm sentezlenebiliyor, tamam mı? Şimdi ben buradaki kılıcı, bilekliği ve yüzüğü çıkartmalıyım. Öncelikle geliyorum, buradan bir tane bileklik buldum on iki. Bunu giydim. Daha sonra iniyorum. Yüzük var on iki. Çıkartmak için onu da giyiyorum. Ve, e, bir adet herhangi bir kılıca ihtiyacım var. Hani siz görüyorsanız, ben görmüyorsam affola, kusura bakmayın. Biraz kör olabilirim. Evet, burada bir on birlik kılıç var. Şimdi senteze girelim ve sentezlenebilen bütün on dörtleri sentezliyorum. Onayla kanka, onayla, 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 onayla. Harika, harika, harika. Şu sentez olayına bayılıyorum yani mühürde özellikle. Oo, bayağı oldu. Evet. Şimdi güç veren her şeyi kuşanıyorum. Maşallah. Oradan bir yüz kırk K gördüm. Buradan iki yüz K gördüm. Çok güzel. Yok mu arttıran bir otuz K daha geldi. Bir ayaklığımız var. Bunu da giyelim. Buradan bir yüz on K aldık. Pantolonumuz var. Bunu da bastık. Buradan bir yüzük basıyorum. Yüzükten iki yüz seksen iki K geldi. Kılıcımı bastığım zaman o kılıçtan da bir üç yüz K geldi. Maşallah maşallah. Çok güzel arkadaşlar. Ee, ne yaptık yani böylece? Yüzümüzü. Hazır mısınız? Bum. elli üç milyon altı yüz K. Yani elli iki buçuk milyonduk. Şu an bir nokta bir milyon kazandık. Yani, e, mühür sentezi, işte eritme bölümünde ruh dökümü yaptık. Ruh dökümünü biliyorsunuz. E, zirve yüz seksenden sonra açılıyor. Zindan bölümünde takım zindanı görevi olarak yaptığımız yaratık kesip ruhani yeşim kazandığımız ve ekipmanlarımızı daha da fazla güçlendirdiğimiz bir mekanik.
Şöyle tekrar geri döneyim. Şu an bir nokta bir milyon kazandık. Bakıyorum daha fazla yapılabilecek bir şey var mı diye. Kutsal ekipman var. Bu kutsal ekipman da arkadaşlar şey, e, ben sizi inşallah bunu doldurup bunu gösterebilirim size. Şimdi bu şeytan işgali var ya. Şu kutuyu da alalım bu arada. Şeytan işgali diyorum, affedersiniz. Uzaylı geliyor etkinliği. Bu uzaylı geliyor etkinliğinde bildiğiniz şeytan işgali gibi gidip, gidip boss keseceğiz. Oradan da, e, nadir ekipmanlar düşüyor bize. <clears throat> Affedersiniz. Bu düşen ekipmanları da kutsal ekipman bölümünde parçalarını tamamlayıp buradan takıyoruz ve ekstra ekstra güç alıyoruz. Basit bir şey yani, kafanızı karıştırmasın. Uzaylı geliyor, uzaylı geliyor. Şöyle bir baktığım zaman daha farklı bir şey var mı diye bakıyorum. Buradan bir mavi portremiz var. Bunu da etkinleştirelim. Güzel. Yani, e, dediğim gibi elli iki buçukluk bir nokta bir milyon küsür güç aldık. E, mühürler sayesinde, dönüşüm sayesinde. Şöyle tekrardan mühür kısmına geleyim. Bu arada mühürler çok güzel oldu. E, bir tane daha aslında, e, şeytan zırhım olsaydı on dört çok güzel olacaktı gerçekten. Çünkü şu an kaçlı bonus alıyorum? Mesela bakın altılı bonus alamıyorum. Şöyle bir şey var. Şimdi biz hayalet ve tanrı yaptığımız zaman ekstra güç alıyoruz ya. Bakın şimdi beni çok iyi dinleyin arkadaşlar. Bakın sol altta on dört kask var. bir, tamam mı? bir. Ayakkabı iki. Pantolon üç. Bileklik dört. Zırh beş. Kılıç altı. Şimdi bu sol taraf yani şey gibi düşünün. Ay, ay ve yıldız, yani Türk bayrağımız gibi, şanlı bayrağımız gibi düşünün bunu. Sol taraf, e, kaskların, kılıçların olduğu kısım bizim ayımız. Bu kanadın olduğu yerde hilal olarak düşün. Yani Türk bayrağının oluşturduğunu düşünün böyle. Tamam mı? Buradaki eğer zırhı da ben on dört kırmızı yaparsam bunlar aynı hayalet mantığı gibi. Bunlar da altılı takım olacağı için altılı takımdan bakın dört taneden yüz otuz üç K can alıyorum. Mesela altılıdan yüz kırk yedi K alacağım. Hasar azaltım da ayrıyetten fazlalaşacak. Mesela benim şu an kaç K oldu? on bir nokta altmış dokuz oldu. Bu zırhı da eğer kırmızı yaparsam, e, buradan ekstra dediğim gibi özellik elde edeceğiz. Daha fazla can, hasar azaltma gibi şeyler elde edeceğiz. Mesela benim şu an kanadım on üç pembe ya. Mesela parıltılı kolyem de pembe olduğu için mesela bakın bunlar beşli sayılır. beş tane. İşte yüzük, bilezik, kolye, kanat, e, ve küpe. Bu beşli kendi arasında full, eğer ben bunları da pembe yapabilirsem on üç pembe, on üç pembe, bunu on üç pembe atıyorum, bunu da on üç pembe. Beşli yaparsam burada dediği gibi beş tane özelliğini burada mühürden kazanacağım. Ee, bunu da söylemek istedim sizlere. Bilmeyen arkadaşlarımız öğrensin diye. Ee, bu arada burada çok fazla bu kadar, e, şey tutmamıza gerek yok. Mühür. Yani diğerlerinden yedek olduğunu düşünüyorum. O yüzden tek tıkla ayrıştır deyip on bir derece ve altını seçeceğim. Herhangi bir derece fark etmez. Bunu onaylıyorum. Ee, çok fazla mühür tutmaya gerek yok ama dediğim gibi dikkat edin. Bütün mühürlerinizi ayrıştırmayın. Kenarda mührünüz kalsın. Çünkü az önce benim, e, mührümü seviye atlatmak için, kırmızıya sentezlemek için farklı bir tanesini takmam gerekiyordu. Onu bulmam için yani bir yedeği olması lazım. Yedeği olmazsa sıkıntıya düşebilirsiniz. Bu arada tabii ki de kanadı güçlendirmek isterim. Bir daha basalım. Bu noktada kesinlikle, e, pembe kolyemi güçlendireceğim. Onun dışında baktığım zaman çok daha fazla bir şey göremiyorum. Sizi de sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Video bu şekildeydi. Bu arada şöyle tekrardan karakterimi de göstereyim. Bir de ben şey yapmayı planlıyorum. Ee, çok fazla sorun oluyor. Nasıl bu kadar güçlendin? Hani nasıl bir anda bu kadar parladın diye. Arkadaşlar ben, e, para yatırmıyorum biliyorsunuz. Bir tek V I P aldım. Bir de yatırım zir-, e, yatırım planı yapmıştım sizlere göstermek için. B elmas yatırımı. Onun dışında herhangi bir yükleme yapmıyorum. Biliyorsunuz işte ticaretle uğraşıyorum. E, takas yapıyorum. İşte ticaretten kazandığım elmasla pazardan ürünler alarak ilerliyorum biliyorsunuz. Arkadaşlar sormuşlar nasıl bu kadar çok güçlendin diye. E, açıkçası inanırsanız ben de bilmiyorum. Yani oynadım ve güçlendim. E, karakter de burada. Karakteri hani böyle bir şeyini çekeyim diyorum arkadaşlar. E, bir video çekeyim. Karakterdeki bütün her şeyi göstereyim ben size. İşte takılarımı, kıyafetlerimi, nasıl elde ettiğimi, işte efendime söyleyeyim, karakterde işte kanat süslerimi, işte diğer süslerim, giydiğim şeyler, nereden ne kadar özellik alıyorum. Bunların hepsini, e, tek bir video içerisinde merak ettiğiniz her şeyi cevaplayacak şekilde, e, bir video haline getireyim diyorum. Bu arada Tanrı Zirvesi'ne yirmi beş saniye var. E, hani ne dersiniz? İster misiniz böyle bir video? Şimdi bilmiyorum. Hani atarım, kimse umursamaz. Boşuna uğraşmış olurum. Çünkü inanın bir video çekip şey yapmak bana gerçekten çok zaman kaybettiriyor ve gerçekten bazen bilgisayar başında otururken hani, e, belim ağrıyor artık uğraşırken. E, ama hoşuma da gidiyor. Yani seviyorum böyle video çekmeyi, sizinle paylaşmayı, işte güzel yorumlar geliyor falan. Çok hoşuma gidiyor. Arkadaşların güzel yorumları işte. Tabii arada kötü yorum da geliyor. Canımızı sıkmıyor değil ama olsun. Şöyle girelim, e, Tanrı Zirvesi'ne bu arada. Arkadaşlar size bu videoda bahsetmek istediklerim bu kadardı. Ayrıca, e, söylemek istediğim diğer şey, zirve iki yüzdüm. Çok fazla X P birikmişti. Tamamladığım zaman, e, şu an zirve iki yüz otuz üç olduk. iki yüz otuz üç maşallah iyiymiş. E, bu arada zirve iki yüz kırkta gire-, giyebiliyoruz on dörtlük itemleri. Ben bu on dörtlükleri böyle yavaştan yavaştan bir hazırlarım. Bunların da ayrıyetten bir sentez videosunu yapmak istiyorum. Şöyle bir tane runik kutusu açalım. Tabii ki de hiçbir şey gelmeyecek. Bunların bir sentez videosunu yapalım.
diye düşünüyorum. Hani birlikte sentezleyelim. E, bu arada arkadaşım bir book'tan bahsetti. İşte bu eşyaları dört taneyle kesin geçirme gibi bir bug yaptığını söyledi. İşte, e, eşyalarını dört eşyayı atıyormuş. Pardon, beş tanesini. Sonra bir tanesini kuşanıyormuş. Ee, biri üstündeyken dört taneyle basıyormuş gibi gibi bir şeyler anlattı ama YouTube'da falan videosu var dedi. Ben daha henüz bakmadım. Bakacağım. Eğer öyle bir video bulursam sizlerle paylaşırım. Ayrıyetten izlediğim vi-, hani videosunu izleyip öğrendiğim arkadaşın videosunu da altta link olarak bırakırım. Kimsenin, e, emeğini, hırsızlığını yapmaya gerek yok. Dediğim gibi arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Beğendiyseniz ne mutlu bana. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.